Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Muhammet Ali Özcan. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle masa telefon tutacağını inceleyeceğiz hep birlikte. Bu masa telefon tutacağını almamın sebebi Arduino derslerine başlayacağım. Gerek ürün incelemeleri olsun, gerek laptop sökümünde vesaire olsun. Kameramansız ya da kameraya tutacak birisi bulamadığım zaman çapraz koymam gerekiyor. O zaman da tam anakartı ya da devreye tam gösteremiyorum size. Bundan dolayı bunu aldık. İnceleyeceğiz. Ürünü N11'den aldım. Elime 2 günde geldi. Şöyle göstereyim. Ürünün dışında sadece baloncuk vardı. İçini açtığınızda evet arkadaşlar. İlk önce baloncuktan çıkan aletimiz masaya sabitlemek için kullandığımız kıskaç dediğimiz bir alet. Şöyle göstereyim. Diğer çıkan alet şöyle göstereyim. Telefon tutucu. Şurada arkada bir yuvarlağı var ve bir vidası var. En sonda ürünün kendisini görüyorsunuz. Şöyle ürün yaylı olarak şuradan yaylı bir mekanizması var. Şurada da yaylıları var. Şurada açılır, kapanır, uzanır sıkma vidaları var. Aynı zamanda da şu telefon tutacağının geldiği yuvarlağın da sıkma vidası var. İlk önce masa telefon tutacağının gireceği yeri kendi masanıza göre ayarlıyorsunuz. Ben şu an masama böyle girmediği için şöyle ayarlamaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, şu kalan aparatımızı montajlamaya devam edelim. İlk önce şurayı gevşetiyoruz. Şu dönme vidasını. Sonra şu kapaktaki dediğim demin gösterdiğim vidayı açıyoruz. Ve şu topun gireceği yere sokuyoruz. Sonra arkadaşlar buraya çok dikkat edin. Şu 4 tane yaprak şeklinde olan vida sıkma yeri çok kırılgan olabiliyor. Onun için çok bastırmadan yavaşça bastırarak tık dediğinde zaten fazla ettirmenize gerek yok. Sonra vidasını sıkıyorsunuz. Bu 360 derece dönebilen bir şey. Birçok yorumlarda gerek diğer ürün incelemelerinde gördüğümle buranın çok kolay kırılabilecek bir malzeme olduğunu söylemişler. Ama zorlamayınca narin kullanımda bunun kırılacağını düşünmüyorum. Öyle söyleyeyim. Ve bunun diğer masa birleştirme aparatıyla nasıl birleştirildiğini görelim. Şu an şöyle getiriyorsunuz. İçinde zaten bir delik var. Yavaşça sıkmaya başlıyorsunuz. Zaten sıkınca çok sıkmanıza gerek yok. Şöyle dönüyor. Kendi sıktığınız şeye göre değişir. Şu kadar dönebiliyor, öyle söyleyeyim. Benim en şey bulduğum, hani kırılabilir düşündüğüm yer burası. Bu içi plastik. Ama sonuç olarak çok dandik bir malzemeden yapılmamış, öyle söyleyeyim. Ben bu videoyu özellikle öğretmenler vesaire için söylüyorum. Yani eğitimciler için söylüyorum. Çünkü onlar genelde bu tarz şeyleri kullanması gerekiyor. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben videolarımı bu açıdan çekmeyi düşünüyorum. Zaten Şöyle söyleyeyim, tabletler için de uygun ama ben şahsen şöyle düşünüyorum, tabletleri kaldırabileceğini düşünmüyorum. Çünkü hani biraz sallantılı olan bir şey. Ama hani narin davranıldığında güzel bir kamera açısı yakalayacağını düşünüyorum. Ama hani güzel. Bence eğitimciler için kullanılabilir. Buradan videoyu direkt hani deftere ya da gösterebileceğiniz şeylere verebilirsiniz. Şu an fazla sallanmasının, biraz daha sallanmasının sebebi masa biraz plastik. Ondan dolayı sallıyor, esniyor yani daha doğrusu. Ama bence çok güzel bir ürün. Benim de çok işime yarayacak. İlerleyen videolarda zaten bundan görüntüyü göstereceğim. Evet arkadaşlar, ürünün yukarıdan çekimi böyle. Fazla sallanması yok, öyle söyleyeyim. Şöyle elimi görüyorsunuz. Bence güzel. Evet arkadaşlar, ürün incelememizin yavaş yavaş sonuna geldik. Lakin bir şey hatırlatmak istiyorum. Genelde bu ürün tarzında hepsinde şu orta delikleri hani yeni çıkan telefonlara göre değil. Hani kamerası ortada olanlar farklı bir şey yapmaları gerekiyor. Ya şurayı eritip yapacaklar, bilmiyorum artık nasıl yapacaklar ama kamerası ortada olana göre kullanışlı bir ürün olduğunu sanmıyorum. Çünkü ortada kameraya uyumlu değil. Hani dik çekim yapamazsınız. Sadece yatık çekim yapabiliyorsunuz. Burası çok geniş. Tabletler için de olduğu için ayrıca 6 inçten 10 12 inçe kadar kullanım sağlıyor. Alırken bunları göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bir ürün inceleme videosunun daha sonuna geldik. Bundan sonraki videolarımı bu tripod üzerinden çekmeyi düşünüyorum. Masa için en azından. Tripod'da gösterdiğim şeyleri dikkate alarak satın almanızı önemli tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.